Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de bugün sekizinci level olduk arkadaşlar. Yanımda kardeşim de var arkadaşlar. Biz şimdi turnuvalar açıldı arkadaşlar. Ve sizden bir isteğim var arkadaşlar. Ben normal olarak buna girdim arkadaşlar. Şu en üsttekine girdim. Çünkü yüz elması buna veremedim arkadaşlar. Özel etkinliklerde en üsttekini seçtim. on elması, o kadar elmasım yoktu çünkü ikincisinde arkadaşlar. Ve yorumlarda şu alttan da bunu e, ya bunu ya da bunu söyleyin. İstediğinizi yapacağım arkadaşlar. Şu an bir sefer yanıldım arkadaşlar. Niye çıktı? Bir sefer yanıldım. Şimdi bunu on iki tane yapabilecek miyiz bakalım. Ve arkadaşlar yorumlarda da bana her gün mü gelsin Clash Royale ya da haftada üç gün mü? Ee, yoksa haftada bir gün mü gelsin söyleyin arkadaşlar. Ben ona göre yapacağım. İskelet ordusu. Destansı bir şey gelsin bari. Ay, efsanevi. Üçüncü anada geldi. Adamda efsanevi var bence. İlk önce adam müsaade ederse ben Tesla'mı şöyle koyacağım. Adam üç silahşör gelmiş bile. Tamam. Sonra şuradan bir zehir atacağım. Oduncu gelmiş. Vay canına ya. Biz ilk iskelet ordusu atalım. Alamamışız. Şimdi şuradan prens atalım. dört level prens. Şu anlık. Şimdi şöyle Tesla'mı koyacağım. Oh yeah. Roket kaç atıyor? Bekleyin sekiz olsun bari. Ya da roket atacağım. Hadi hadi. Açık bana sesme. Şimdi bu taraftan da alacağım. La ben oradan mı dedim? Ha, yine iyi. Hadi. Hadi hadi. Oo. Cadı atacağım. Dördüncü seviye cadı. Almam lazım ya bunu.
Şöyle zehir atalım biraz. Ölsünler biraz. Hı, dokunmadılar. Ce boşuna gitti hem. Bunu atacağım. Sonra donduracağım. Eski, oha boşuna attı o zaman. Zehir atalım. Hadi inşallah bir şey atmaz. Şu an iki dondurma atacağım. Okları zaten harcadıydı galiba. Olamaz. Biz yeneceğiz galiba. dört ve biz yendik arkadaşlar. Bu da benden sana hediye. Biz kazandık. dört dokuz level dört yüz on altı. Rakip maçtan ayrıldı. Şimdi ayrılıyorsun. Vay be. Ve elli lira aldık. Bir galip oldu. Tabi atıcı arkadaşlar. Tomruk. Tabi mızraklı. Oduncu. Hadi ne vereceksin? Adam seçmemiş ya. Ha, adamda X yayı var. Alabilir X yayı. Yani arkadaşlar. Şöyle seçimini açayım. Buz büyücüsü geldi. üç silahşör de geldi. Tamam atıcı. Ben şöyle atayım buz büyücüsünü. Tamam hadi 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 gidelim. Hadi. Şunu da atsam boşuna gider arkadaşlar. Hiç atmama gerek yok. Şimdi oduncu atacağım. Tomruk atacağım. Uf öldü. Hadi oduncum adamsın sen, yaparsın. Oo öfke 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 daldı be. Hadi olmasaydı hadi neyse de. Hadi. dokuz olsun bari. üç silahşörü sonra buraya atacağım.
Şöyle atayım mızraklı goblinleri. Zaten o kaleyi almış bulunmaktayız. Tomruğu da buradan atacağım. Atıcı mı iyi, oduncu mu? iki yüz iki yüz otuz. At bari do, şey, oduncu atayım. Şöyle atalım. Tomruk atacağım şöyle. Oha, aldı mı? Yanında kardeşim de var arkadaşlar. Uuu. Atıcı zaten bir tane atınca aldık arkadaşlar. Ve buradan onlara da şöyle bravo, iyi oyundu diyelim. Acaba hangi sandık gelecek ki bunda? İlerleme iki olduk. Bir sandık, bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Sonra bitiririz. Goblin fıçısı. Ejderha. Bundan. Prenses. İnşallah tazısı vermiştir arkadaşlar. Yoksa kolay yeniriz zaten. Tamam. üç slasher verdi yine. İyi. yüz yetmiş altı hasar. Tabi bunu saldırı olarak bunu atmam gerekiyor. Lan böcek geldi. Şunu atalım. Şöyle alev ateş ruhlarını da atalım. Klon var adamda, klon. Prenses atalım. Oradan atması lazım yani. Ve klandaki öldü. Şöyle goblin fıçısı atalım. Ne işe yarayacak? Uuu, kraliyet devi gelmiş. Adam. Vay, kraliyet devi gelmiş adam. Helal bana. Ana. Adam benim bir tane kalemi almış. Ana, ben de onun ikisini almışım. Helal bana. <laughs> Prenses attım. Hadi üç kere vursa yetiyor galiba. Bir de çarpma yollayayım. Ve aldık. Uf. Pro ve iyi oyundu diyelim. dokuz K hmm, kaç? yetmiş lira üç kartı arkadaşlar. Yine bir iyi buluş. Galibiyet üç oldu. Bir kere kaybettim arkadaşlar. Çok kötü oldu işte. Ve arkadaşlar taş sandığı açılmış var ya. Ben boş ver onu arkadaşlar. Şu an sizden benim yavru ejderha kaç? Ha tamam, ona bakmam gerek yok. Yani aynı dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve arkadaşlar hangisini yapayım diye düşünün. Ee, bir dahakine bu bitince yani arkadaşlar tekrar bunu mu yapayım yoksa alttaki bunu mu yapayım arkadaşlar? Bunu yapamam zaten. Bunu mu yapayım? Söyleyin arkadaşlar. Ben ona göre yapacağım. Ona göre yapacağım yani arkadaşlar. Bizim arkadaşlara bakalım. Hiç kimse açık değil. Ve arkadaşlar sizi çok seviyorum. Abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Ee, yani başka ne diyecektim? Yok bir şey. Yani onu yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepsizi çok seviyorum. Tekrardan görüşürüz. Bay bay.